Değerli basın mensupları, daha önce Türkiye İstatistik Kurumu'na gitmiştim. Emeklilerin, asgari ücretlilerin, memurların, dul ve yetimlerin haklarını savunmak için. Çünkü Türkiye İstatistik Kurumu enflasyonu düşük göstererek bu insanların, milyonlarca insanın düşük zam almasının yolunu açıyordu. Buna toplumun dikkatini çekmek için TÜİK'e gitmiştim. Daha sonra sözlü sınavda hakları yenen, gençlerin haksızlığına uğradıkları haksızlığı kamuoyuna duyurmak için Milli Eğitim Bakanlığı'na gitmiştim. Türkiye'de yazılı sınavda, KPSS sınavında dereceye giren pek çok genç, üzülerek ifade edeyim, sözlü sınavda elenmişlerdi, torpilleri olmadığı için. Bunların da dikkatini çektim. Bugün Et ve Süt Kurumu'nun önündeyim. Burada bulunmamın temel nedeni çocukların haklarını savunmak. Kadın milletvekilleriyle beraberim. Kadın milletvekilleri, bütün anneler çocuklarının iyi beslenmesini isterler. Beslenme bir haktır. Yeterli beslenme bütün çocuklar için bir haktır. Bu hakkı sağlayacak olan da sosyal devlettir. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi lazım. Bütün çocukların iyi beslenmeleri, yeterli beslenmeleri gerekir. Bu çok önemli ama çok önemli bir konudur. Tarım Bakanı dün katıldığı bir televizyon programında Türkiye'de aç ve açıkta kimse yok, herkesin karnı tok diye bir açıklama yaptı. Tarım Bakanı'nın dünyadan haberi yok. Tarım Bakanı'nın Türkiye gerçeklerinden bir haberi yok. İzin verirseniz Türkiye'de yaşanan derin yoksulluğu uzun yıllardır araştıran ve derin yoksullarla ciddi ve tutarlı güzel ilişkiler kuran, bu insanların yoksulluğunu afişe etmeden onların yoksulluğunu giderme konusunda çaba harcayan Sayın Hacer burada, Hacer Fogo burada. Ben izin verirseniz Hacer Fogo'ya bu konudaki düşüncelerini aktarmak üzere söz vereyim. Buyurun Hacer Hanım.
Çok teşekkür ederim. Sevgili arkadaşlar, Türkiye'de yoksullukla değil, artık açlıkla mücadele ediyoruz.
Yetersiz beslenmeyle mücadele ediyor çocuklar. Biliyorsunuz son yapılan araştırmada 1040 çocukla Türk Aile Hekimleri Dergisi'nde bir makale yayınlandı. 1040 çocukla bir araştırma yapıldı ve çocukların, kızların %85'inin kansızlıkla, %68 de erkek çocuğunun kansız olduğu ortaya çıktı. Bu çok yeni bir araştırma. Geçen hafta yapılan bir araştırma. Bu ne demek? Yetersiz beslenme demek. Bu ne demek? Öğrenme güçlüğü çekmek demek. Çünkü yetersiz beslenme aynı zamanda öğrenme güçlüğüne neden oluyor. Yetersiz beslenme aynı zamanda kronik açlık demek. Ve bütün çocuklar bununla mücadele ediyor. Daha dün bir aileyle görüştüm. Bana dedi ki çocuklarla birlikte sahurda patates kızartması yedik. Akşam komşuya da hazır çorba yedik. İnsanlar bunlarla mücadele ediyor. Bir kasabın önünden geçerken bir yaşlı amca bana şunu söyledi. Dedi ki kızım kasap değil sanki kuyumcu. Kuyumcudan altın almak için biz bu fiyatlara bakardık. Şimdi en son ne zaman yediniz et diye sordum. En son geçen Kurban Bayramı'nda dedi. Yaşlılar, çocuklar derin yoksullukla, açlıkla mücadele ediyor. Yapılan araştırmalarda Güneydoğu'da, Doğu Anadolu bölgesinde çocukların %5'i bodur. Bodurluğun anlamı ne demek biliyorsunuz? Yetersiz beslenme, kronik açlık demek. Ne okul beslenme programları yerine geliyor ne başka bir şey. Yani Türkiye'de yoksulluk var, açlıkla mücadele ediliyor şu anda. O yüzden hani yoksulluk yok demek, açlık yok demek iyi bir temenni ve benim gerçekten 20 yıldır mücadele ediyorum bu alanda. Şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin dayanışma, CHP Yoksulluk Dayanışma Ofisi'ndeyim. Ben böyle bir dönem gerçekten görmedim. Benim her girdiğim evde beslenme yetersizliği yüzünden gelişim bozukluğu olan çocuklar var. Bak, geçen hafta sosyal hizmet uzmanlarıyla görüştüm. Her belediyenin de görüşüyorum ve şu soruyu soruyorum. Rica ediyorum siz de sorun. Deyin ki onlar çünkü yoksul evlere giriyor. Onlara şu soruyu sorun. Gittiğiniz evde yetersiz beslenme nedeniyle gelişim bozukluğu olan olmayan bir çocuk gördünüz mü diye sordum. Görmedik dediler. Her evde gelişim bozukluğu olan bir çocuk var. Belki bunları yazamayacaksınız ama gittiğiniz o yoksul mahallelerde bir bakın bu çocuk kaç yaşında diye sorun. 7 yaşındaki çocuk 4 yaşındaki gibi gösteriyor. Her evde bir kronik hastalık var. Lütfen bunları sorun. Bunlar aslında yoksulluğun, açlığın belirtileri. Cep telefonlarını sormayın, olur mu? O çocuğun yaşlarını sorduğunuzda aslında anlayacaksınız. Son bir şey söyleyeceğim.
Medyada çok fazla bilirkişi çıkıyor yoksullukla ilgili. Diyorlar ki balık tutmayı öğreteceğiz. Sosyal yardımlar olmasın, balık tutmayı öğret. Balık tutmak demek sağlıklı yeni nesillerin ortaya çıkması demek. Ama maalesef demin verdiğim rakamlarda olduğu gibi değil. Açlık var arkadaşlar. Bakın. Sofralar böyle. Böyle. Bu benim çektiğim bir fotoğraf. Ve ben Türkiye'nin her yanında geziyorum. Van'dan Diyarbakır'a, Manisa'ya, Eskişehir'e, İzmir'e kadar. Lütfen siz de bu mahallelerde, bu sokaklarda olun. Ya da gelin birlikte gezelim. Olur mu? CHP Yoksulluk ve Dayanışma Ofisi'ne ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin Sayın Genel Başkanımın söylediği sözle buradayım. Hiçbir çocuk yatağa aç girmesin diye. Ve biz o son çocuğu buluncaya kadar da mücadele edeceğiz.
Şimdi değerli arkadaşlar, az önce Hacer Hanım açıklamalar yaptı. Bir politikacı açıklaması değil bu. Yıllardır derin yoksulluk konusunda araştırma yapan, Türkiye gerçeklerini kamuoyuyla paylaşan saygın bir isim. Ve kendisinin derin yoksulluk manzarasıyla karşılaştığında yaşadığı sıkıntıları o da biliyor, ben de biliyorum. Değerli arkadaşlar, buradan saraya ve sarayın yetkililerine çağrı yapıyor. Açık ve net bir çağrı yapıyor. Beşli çeteye verilen imkanların, beşli çeteye sağlanan olanakların, beşli çeteye verilen dolarların en azından binde birini bu ülkenin yoksul aileleri için harcasalar emin olun hiçbir çocuk yatağa aç girmez. Açık ve net yine ifade edeyim. Sözler bana ait değil. Sözler Aydın'da bir sivil toplum kuruluşunun, bir meslek odasının başkanlığa ait sözler. İfade edeyim. 22 saat önce söylenen sözler bunlar. Aydın Kasaplar ve Celepler Odası Başkanı 22 saat önce şunu söylüyor. Damızlık hayvanlar, süt inekleri kesiliyor. Kesile kesile nereye kadar gidecek bu? Yarın damızlık hayvanlar bittiğinde dana sıkıntısı, et sıkıntısı başlayacak. Süt ve hayvansal ürünleri, kısacası içecek ayranı bile bulamayacağız. Hayvancılık sektörünün, üreticinin sırtındaki yükün, tepesindeki balyozun artık inmesi gerekir. Milletin gücü kalmadı diyor. Bu kadar açık, bu kadar net. Bu bir siyasetçi değil, bu bir üretici. Üreticiler adına konuşuyor. Hayvan kalmayacak diyor. Süt kalmayacak diyor. Bugün süt üreticileri perişan, Markete gittiğiniz zaman kutu sütü 15 liradan alıyorsunuz. 1 kilo kıyma 100 liraya dayandı, 98 lira. Hangi asgari ücretli kıyma alabilecek? Hangi asgari ücretli veya geliri olmayan bir aile çocuğuna düzenli süt alabilecek ve verebilecek? Bu nedenle biz daha önce yaptığımız gibi bayramdan sonra, Ramazan bayramından sonra milletin sesi mitinglerine yeniden başlayacağız. Millet kürsüye çıkacak ve kendi sorunlarını anlatacak. Saray ve sarayın yetkilileri bunu ne kadar duyarlar bilmiyorum. Ne kadar görürler bilmiyorum. Ama kendilerine açık ve ne söylüyorum. Benim yaptığım çağrı bu ülkenin insanların refahı içindir. Benim yaptığım çağrı bu ülkede hiçbir çocuğun yatağa aç girmemesi içindir. Benim yaptığım çağrı Türkiye'de siyaset kurumunun halkın gözünde saygın olmasını sağlamaktır. Benim yaptığım çağrı, eğer 21. yüzyılın Türkiye'sinde bir çocuk yatağa aç giriyorsa bu Türkiye'nin itibarına gölge durur. Ben Türkiye'nin itibarını, Türkiye'nin saygınlığını aynı zamanda koruyorum. Et ve Süt Kurumu çiftçinin yanında olmalı, üreticinin yanında olmalı. Et ve Süt Kurumu'nu birilerine, onun kaynaklarını birilerine peşkeş çekerseniz, onun kaynaklarını üreticiye değil de birilerine tahsis ederseniz çocuklar yatağa aç girer. Bu nedenle çağrımı yeniliyorum. Tekrar ifade ediyorum. Beşli çeteye sağladığın imkanları, milyarlarca doları, onun binde birini üreticiye verirseniz bu ülkede hiçbir çocuk yatağa aç girmez. Bu çağrımı tekrar bütün medyanın 84 milyonun önünde tekrar dillendiriyorum. Çağrı. Burası bağımsız bir kurum. Et ve Süt Kurumu burası. Et ve Süt Kurumu burası bir kit. Çünkü Et ve Süt Kurumu aynı zamanda Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bütün milletvekillerine, affedersiniz KİT Komisyonu'nda, KİT Komisyonu'nu oluşturan bütün partilerin milletvekillerine gelip hesap veren bir kurumdur. Dolayısıyla buraya gelmek et ve süt açısından da son derece değerli. Onun için geldim. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Sayın Genel Başkan, sizin kurumlara randevu almadan gittiğinize yönelik eleştiriler var.
Sağ olun. Ne söyledi?
Randevu almadan gittiğinize yönelik.
Randevu için telefon ettim arkadaşlar. Randevu verilmedi şu ana kadar. Siz bir şey söylediniz.
Gıda sektörü siyasete alet ediliyor dedi Sayın Bakan dünkü açıklama.
Sayın Bakan siyasetin ne olduğunu bilmiyor. Otobüse binen kişi siyaset karar aldığı için otobüse biner ve bedelini öder. Çiftçi destek görmezse sağlıklı üretim yapamaz. Desteği sağlayacak olan siyaset kurumudur. Bunu hatırlattığınız için teşekkür ederim. Çiftçinin saray hükümetinden 211 milyar Türk lirası alacağı var. Bir daha ifade edeyim. Saray hükümetinden çiftçinin, üreticinin, besicinin 211 milyar lira alacağı var. 211 milyar lira gasp edilmiştir. 211 milyar lira beşli çeteye tahsis edilmiştir. Teşekkür ederim arkadaşlar.
Müsaade edin.